Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. Bu videoda da fazla uzatmadan daha önce işlediğimiz iki bin yirmi iki on ikinci ayda başladığımız ve bir süre içinde e, biten on üç notadan elde ettiğimiz parfümün tanıtımını kısa bir şekilde yapmaya çalışacağım. E, tamamen doğal özlerden oluşan, yağlardan oluşan e, natürel bir e, parfümdür. E, üst notalarda e, akgünlük, tarçın, lavanta ve ylang ylang e, özleriyle e, bir açılış e, yapmaktadır. Bu fresh bir şekilde e, yansımaktadır. Orta e, notada ise hanımeli, nergiz ve gül yağı vardır. Gül yağı zaten sabitleyici, sabitleyicidir. Birçok parfümde zaten bu mutlaka kullanılır. E, nergis, e, özellikle nergizin güzel bir rahiyesi vardır. Sabunumsu, içinde mix notaları barındıran ve kalıcılığı da artıran bir e, özelliği vardır. Ancak bunun e, yoğunluğu e, sedir ve e, yılan yılan e, olarak bir yoğunluk vardır. Yılan yılangın e, hissedilmesi biraz daha e, çoktur. Bu yüzden e, dip notada ise meşe yosunu, vetiver, paçuli, sedir, vanilya ve ut. E, sedir Lübnan e, sediridir ve e, vanilyamsı, e, kremsi bir e, tatlı odunsu e, diyebiliriz. Meşe yosunu zaten e, vetiverle birlikte e, buluştuğu zaman çok güzel bir rahiye ortaya çıkıyor zaten. Paçuli toprak kokusudur. E, ut ve bunlar hepsinin birleşiminden e, ortaya oryantal bir e, koku meydana gelmiştir. on üç nota ve e, bir parfüm bu şekildedir. Yani fazla yapmadık. E, niş parfüm olarak e, bunu sunuyoruz zaten. E, bu şekilde tamamen e, gördüğünüz gibi e, natüreliz. Gördüğünüz gibi tamamen her şey natürel. Yazılarımız da natürel. E, yani fazla, daha fazla ben e, bu videoyu uzatmak e, istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. E, yeteri kadar e, e, bilgi verdiğimi düşünüyorum. Yani ben e, içeriklerini de yazdım ancak bunun oranlarını e, şey yapmadım, e, göstermedim. Ama e, siz de yapmak istiyorsanız tabii ki e, oranlarını da e, veririz. E, onda bir sakınca yoktur. E, bir sonraki videoda Allah'ın izniyle yirmi dokuz notadan oluşan çok özel bir e, parfümü size tanıtmak istiyorum. İnşallah. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi.